David Letterman, I said him in, I'm better man. She rub me up, she rub me up just like a sediment. I love my candy, tryna be a little sweeter man. I'm after money, need my money, I'm a greedy man.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yine on sekiz tane araba açacağız. Diziler güzel, hoş, tamam da yani bunlara da vakit ayırmak gerekiyor ya. Kaptırdık kendimizi dizilere. Kapat abi. Evet, bugünkü videomuzda on sekiz tane süper sport araba açacağız. Orada yerleri var. Bak en üst kat. Şunlar kaçak giriş yapmış. dört tane aracı çekeceğiz oradan şimdi. Araçlarımız bunlar. Spoiler vermeyeyim. Şöyle bir yanlardan bakın, ne olduğunu anlamaya çalışın. Çayımdan bir fırt. Yerimiz her zamanki gibi orası. O da yine biraz dağınık. Başlıyoruz. Videoya başlamadan önce kanala abone olursanız sevinirim. Bunlar da burada duruyor. Garibanlar açılmayı bekliyor bunlar. Ey gidi. Bir önceki Slide Street videomuzdan kalan bıçak hala en son açılıp bu şekilde koyulmuş. on gündür bu şekilde duruyor orada. Şu Honda lan yine mi sen? <laughs> Abici. <laughs> Lan her videoda karşımıza çıkıyor. Evet, uzun süren bir aradan sonra ilk arabamızı açıyoruz. McLaren. McLaren'ın böyle portakal rengi minnoş al işte. Bu aracın birkaç rengi var. En tatlı rengi bu. O ne lan? Bir dakika. Ön jantı başka mı bunun? Aha. Ön jantı başka. Üretim hatası mı acaba? Niye böyle bilmiyorum. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Bilirsin McLaren. Dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep. Araç güzel. Arka tarafında yine böyle stopları ince ince yapmışlar. Alt taraf yine plastik, dandik. Önde fazla detay yok. Üstü komple cam. Güzel bir görüntüsü var. Yeterli. Sen şöyle kal. Efsanelerden iki bin on dokuz Z R bir Convertible. Hop bak görüyorsun değil mi? Çat diye açıldı. Tek sefer, en sevdiğim. Şimcik. Araç bu şekilde. Yan taraflarında herhangi bir desen yok. Düz mavi. Dört egzozunu yapmışlar. Arka stoplar beyaz. Niye? Ön taraf gayet iyi. Logosu var. Mavi rengi güzel. Jantlar da yeterli bence. Güzel güzel. Bu arabayı iyi yapmışlar. Üçüncü arabamız. iki bin yirmi Jaguar. Al işte. Abi şunu yapma. Elma soyuyoruz bak. Evet. Ön tarafta logosu yok. Farlar güzel. Izgaraları yapmışlar. Jantları gösterişli. Arka stopları da yapmışlar. Yani ne çok detaylı ne detaysız. Biraz düz olmuş. Koyalım bunu da. Dördüncü arabamız Nissan R üç yüz doksan G T I. Bu araba çok gizemli bir araba. Gerçek hayatta göremezsin. Bilgin yoktur bu araba hakkında. Ama bu, bu bir efsanedir. Geçen de bunun mavisini açmıştık değil mi?
Bir yarış arabası görüntüsü var. Ki zaten yarış versiyonları var. Ön farlar ve logo güzel, sevimli. Rengi bordo bunun. Alt taraf yine plastik. Hepsi siyah ya. Şimdi bir Alman efsanesi geliyor. R sekiz. Bak görüyor musun? Tek. Üstü açık. R sekiz. Arkada çok güzel bir detayları var. Logosu var. Arkada R sekiz yazıyor. Bayağı iyi bu ya. Baksana ön tarafına. Bende bir de bunun beyazı var. Şimdi kırmızı beyaz as bayrakları oldu. Bir sonraki arabamız iki bin yirmi Jaguar. Az önceki araçla aynılar. Jantlar farklı. Yani tasarım hemen hemen her şey aynı. Bir sonraki aracımız Porsche doksan altı model. Yan tarafta ilginç şeritleri var. Turunculu beyazlı. Şurada bir yuvarlak top var. Arka stoplar yok. Ön tarafta güzel bir logosu var. Bak şurada minnacık. Rengi de ilginç, güzel. Bu arabayı alın. Eski serilerden ama şimdi açıyoruz işte. Diğer aracımız Taycan. Taycan gayet detaylı. Farlar güzel. Dört kapılı bir aile arabası. Arkası yine mükemmel detaylı. İyi yapmışlar. Bak iki Porsche bir araya geldi. Hatta üç Porsche yapalım mı? Evet. Porsche dokuz yüz doksan üç G T iki. Şurada sarı siyah çizgiler var. Sarı jant şeritleri. Arkada çift egzoz çıkışı var. Devasa bir rüzgarlık. Spoiler. Bu efsane ya. Evet, burayı üçledik. Porsche'lar burayı üçledi. Bir sonraki aracımız gelsin artık. Şimdi pislikler geliyor. Koenigsegg. Buna lan kutu patladı, dur dur. Kutu patladı. Bu araç dışarı çıkmak istiyor. Pislik dedik ya. Ulan sen yok musun lan sen? Gel. Gel bak. Evet, bu araç gerçekte çok çılgın bir araba. Bir tane filmde vardı ya. Hangi filmdeydi? Koenigsegg'ler kapışıyor hatta. Kaza yapıyor, biri düşüyor, köprüden ölüyor. Onu yorum kısmına yazarsanız. Burada minik yeşil bir detay yapmışlar. Uzay aracı gibi ya. Pagani Zonda, Bugatti, böyle Porsche ka-, karışım bir araba gibi. Ama tasarım olarak, detay olarak güzel bence. Dünyanın en hızlı araçlarından. Şimdi sizi yormayacağım. Bir tane daha aynı araba var. Bu da onun beyazı.
Renkler ve zevkler. Evet, araçlarımız azalıyor. Şimdi Jaguar geldi. Arabalar hakkında çok detaylı bilgi vermiyorum. Hani ben ananı sadece inceliyorum tasarımlarını. Hani nasıl yapmışlar, ne etmişler. Hani almaya değer mi? Mesela bakın bu araba arka stoplar falan çok iyi değil mi? Bak detaylara bak. Jaguar logosuna kadar yapmışlar. Bu araba alınır abi. Bak üstü de hafif karbon gibi yapmışlar. Yine, yine tabii çizikler olabiliyor. En temizi buydu orada olanlardan. on iki arabayı dizdik. Şimdi bir pislik daha geliyor. Pagani Huayra. Çok güzel rengi. Yeşil yeşil. Yeşil renk. Bende birkaç renk daha var. Yeşilim yoktu. Diğer pala yeşilimi ver. Çok güzel değil mi? Şunun rengine baksana. Janjanlı. Arkada Pagani Huayra yazıyor. Şurada yine dört tane egzoz var. Pagani'nin sembolik kare şeklinde. Türkiye'de hiç görmedim. Yok herhalde. Evet, sıradaki aracımız yine bir Amerikan canavarı Z R bir. Bunu biraz da Gazi Osman Paşa versiyonu yapmışlar. Jantlar falan şeritli. Arka detaysız stoplar. Corvette logosu güzel. Corvette başlı başına güzel bir araç ya. Evde kaç tane Corvette oldu bilmiyorum. Şimdi Aston Martin One yetmiş yedi reis geldi. Süper Sport varsa ben de varım dedi. Bak şurada yine çıtır hasar. Bunlar niye var abi? Artık rötuş boyasıyla düzelteceğiz. İçinde krem renkli zengin koltukları var. Döşemeler bej mi krem mi artık? O kadar uzağız ki bu renklere. Arka stoplar yok. Detaylar yok. Ön farlar güzel, logo güzel. Detaylı bir ızgara yapmışlar şuraya komple. Kasadan bağımsız. Alt kısım farklı bir renk. Gri yapmışlar. Aston Martin diye her şeyi kullanmışlar abi. Jantlar yine böyle dallı budaklı. Aston Martin yeterli. Evet. Bir Corvette daha geldi. C yedi Z sıfır altı. Of of. Beni uğraştırmayın ya. Mükemmel. Renklere bak abi. Şuraya baksana ya. Canavar. Her şeyini güzel yapmışlar arabanın. üç tane Corvette'imiz oldu şaka maka burada. bir, iki, bu da üç. Ah çarpıştı, Corvette'ler çarpıştı. Evet, son iki aracımız. İlk aracımızın aynısı burada. Üretim hatası değilmiş. O jantı bunun farklı, onun da farklı.
Yine aynı tasarım. Anlatmaya bir daha gerek duymuyorum. Video uzun olsun diye uzatmaya gerek yok. Ve en efsanevi araç geliyor abi. doksan dört Bugatti. Artık kutuları göstermeye gereği duymuyorum yani. Kutu bildiğin kutu yani. on iki liralık kutu. Şu an elimde Bugatti var. İlk defa dokunuyorum. Tasarım gerçeğine çok benziyor birebir. Lamborghini Diablo'ya benziyor. Bir ağır ya. Biraz ağır geldi elime. Çok iyi değil mi? Bugatti'lerin arasına koyacağım bunu da. Evet, on sekiz araç bu şekilde. Şimdi raflara dizilecek. Onları dizelim, bitirelim abi.
Buraya dizilecekler. Toplu kutu açılım serisinin üçüncü videosu buydu. Şimdi şunları bir dizeyim de bu konuşmayı sona yaparım.
Uzaklardan görünüyor saçımın akı. Ben kibrit kutusu peynirim yanımda sağda rakı mezem. Kafamda fink atan birkaç haysiyetsiz kadın. Değiştim değilim ben değil, fazla dayandım. Güzellikler de harcanır zamanla, anlarsın canım. Tüm varlığını kaybedersin. Evet abi, dizdik. Niye on sekiz araba al, tam on sekiz arabası. Süper sport arabalarımızı açtık, dizdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Alt kısma yorumlarınızı yazın. Bir sonraki videoda Amerikan arabaları açabilirim. Bak bunu geçen aldım. X-Men'deki uçak. Belki böyle tuhaf şeyler açarım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
David Letterman, I said man, I'm better man. She rub me up, she rub me up just like a sediment. I like my candy, tryna be a little sweeter man. I'm after money, need my money, I'm a greedy man. Money.